Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, on the table.
Hepinize selamlar dostlar, ben Berat. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Aternos'tan, yani Minecraft server açtığımız siteden nasıl server açılır bunu göstereceğim. Çünkü bazı arkadaşlarımız açamıyor olabilir. Bunu göstermek istedim. Google tarayıcımıza girip Aternos yazıp direkt kendi sitesine ulaşabiliriz. Buradan Aternos'un kendi sitesi zaten karşımıza çıkıyor. Buradan oynaya basıyoruz. Daha sonra buradan kaydola basıyoruz. Buradan öylesine bir kullanıcı adı yazın. Mesela böyle numaralar falan da yazabilirsiniz. Böyle burası yeşil olduğu zaman yani oldu diyor. Sonrakine basın. Oradaki şey, şunları, şunları da onaylayın tabii ki de. Sonraki deyin. Ee, rastgele ya kafanıza göre şifre, şifreniz, şifrelerinizi yazın. Ben mesela buraya bir şifre yazayım. Daha sonra e-postanızı girin. Benim her zaman e-postam bu. Kaydol diyoruz ve de bize burada görmüş olduğunuz gibi tren içeren resimleri işaretlememizi istiyor. Tren, tren ve tren. Evet, de şurada var. Kontrol ete basıyoruz. Daha sonra sunucumuz bu şekilde karşımıza geliyor. Bu. Bunu kaydetmemize gerek yok. Buradan bir sunucu oluştur diyorsunuz. İsterseniz bunu buradan değiştirebilirsiniz. Buradan e, profil fotoğrafı yapabilirsiniz sunucunuza. Java sürümünü seçiyoruz ve de oluştura basıyoruz. Oluştura bastıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan vanilla kalıyor. Buradan e, yani hangi sürümü istiyorsanız Minecraft'ı açtığınız sürümü buradan seçiyorsunuz. Mesela bir nokta on dört olur, bir nokta on olur, bir nokta on iki olur. Hepsini seçebilirsiniz. Mesela şu. Bu zaten seçili. Tek yapmanız gereken şu arkadaşlar. Sol tarafta sunucunun altında olan ayarlar kısmına girip buradan istediğiniz kadar oyuncu sayısını yapabilirsiniz. Güvenilir listeyi kapatmak, korsan orijinal olmayanı açmak. Bunun açmamızın nedeni ise şu. Yani siz büyük ihtimalle Minecraft'ı satın almamışsınızdır. Ve de şu şekilde oluyordur. Minecraft'ı satın almadığınız için korsan Minecraft kullanıyorsunuzdur. Ve ayarlardan bunu açmadığınız için Minecraft'ı açamıyorsunuzdur. Yani bu şekilde kolay, yani tek yapacağınız şey güvenilir listeyi kapatıp korsanı orijinal olmayanı açmak. Bunu yaptıktan sonra sunucumuzu Buradan başlatıyoruz. Daha sonra bu I P'yi alıp doğrudan bağlanıyoruz. Ve bitti yani arkadaşlar, bu kadar kolay. Tek yapmanız gereken şey ayarlara girip buradan korsan orijinal olmayanı açıp güvenli listeyi kapatmak. Videomuz buraya kadardı. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.